Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ba'd. Evet, fiil-i muzari cezmedenleri okuyorduk. Değil mi?
Evet hocam.
Fiil-i muzari cezmedenler on beş tanedir dedik. dört tanesi ne yaptı?
Bir
Fi, bir fiil muzari cezmetti. Lem, lemma, emir lamı, neyla.
lemma emirlamı nehilası.
Şimdi iki fiil muzari cezmedenlere geldi. Bu iki fiil mudari cezmedenlerde birinci fiil mudariye şart. İkincisine ne deniyor?
Ceza.
Ceza. Vel hamisetü, beşincisi nedir? İn, indir. İni şartiye deniyor buna. İni şartiye. Li şartı vel ceza. Şart ceza için mevdudur. Örnek nah. İn tetüb yuğfer zunubuke terkibindeki in lafzı gibi. İn tetüb, eğer sen tövbe edersen, şayet tövbe eder Allah'a yönelirsen, yuğfer, bağışlanır. Affedilir ne? Zunubuke, senin günahların bağışlanır. Eğer tövbe edersen günahların bağışlanır. Evet.
Bizim burada aradığımız indir, amildir. Amili lafz-ı semainin iki fiili müzari cezmedenler kısmından olup tetüb fiili müzarisini cezmetti, aldı fiili şart. Yuğfer fiili müzarisini cezmetti, aldı cezayı şart.
Evet. Tetüb fi'lu şart, yuğfer ceza'u şart. Tamam.
Evet hocam.
Ve sadisü, altıncısı mehma, mehma, mehma. Ne şey ki demek, ne şey. Nahvu mehma tef'al tüs'el anhu. Mehma, şey emma yani. Ne yaparsan. Evet. Şey emma. Ne şey yaparsan. Ne yaparsan. Şey emma in tef'al. Ne şey ki yaparsan. Min hayrin ve şerrin. Galilen kâne ev kethiran. Az olsun, çok olsun. Ne yaparsan yap. Evet. Tüs'el, sorulursun. Neyden? Anhu. O yaptığın şeyden sorulursun, sorgulanırsın. Evet.
Bizim burada aradığımız mehmadır, amildir. Amil lafz-ı semainin iki fiili müzari cezmedenler kısmından olup tef'al fiili müzarisini cezmetti, aldı fiili şart. Tüs'el fiili müzarisini cezmetti, aldı cezayı şart.
Evet. Tef'al fi'lun mudari'un meczumun fi'lu şart.
Meczumun şart.
Tüs'el fi'lun mudari'un meczumun ceza'u şart.
Meczumun
Ve sabi'atü, yedincisi ma. Ma lafzı.
Ne gibi? Nahvu. Ma tef'al min hayrin tecidhü indallahi teala. Terkibindeki ma. Ma tef'al. Ne yaparsan. Ne yaparsan. Neyi yaparsan. Neyi işlersen. Tamam mı? Evet. Şey emma yani. Ne şeyi ki intef'al. Eğer yaparsan neyden? Min hayrin, hayırdan. Neyi yaparsan tecid bulursun. Sen neyi? Hü, o hayırı nerede bulursun? İndallahi Teala, Allah'ın katında onu bulursun. Evet.
Bizim burada aradığımız ma'dır, amildir. Amil lafz-ı semainin iki fiili müzari cezmedenler kısmından olup tef'al fiili müzarisini cezmetti aldı fiili şart, tecid fiili müzarisini cezmetti aldı cezayı şart.
Evet. Ma şartiye değil mi? Cazime.
Evet.
Lil fi'lil mudari. Tef'al fi'lun mudari'un meczumun fi'lu şart.
Muzari'un meczumun fi'lu şart.
Tecid fi'lun mudari'un meczumun ceza'u şart.
Fi'lun muzari'un meczumun ceza'u şart.
Ve saminetü sekizincisi nedir? Men, men lafzı. Men-i şartiye. Tamam mı? Men eşşartiye.
Evet.
Nahu. Men ya'mel amelen salihan yekün naciyen. Men ya'mel, her kim yaparsa. Tamam mı? Her kim yaparsa. Hangi insan ki amel eder, yapar, amelen salihan, salih bir amel yapar, hayırlı bir şey yapar, yekün olur o insan, o amil. Ne olur? Naciyen, kurtulucu olur. Evet.
Bizim burada aradığımız mendir. Amildir. Amili lafz-ı semainin iki fiili müzari cezmedenler kısmından olup yamel fiili müzarisini cezmetti aldı fiili şart. Yekün fiili müzarisini cezmetti aldı cezayı şart.
Evet. Ya'mel fi'lu şart meczum.
Meczum.
Yekün fi ceza'u şart meczum.
Şart meczum.
Meczum fi'lun mudari. Evet. Peki. Ve tasi'atü dokuzuncusu eyne. Eyne. Nerede? Nahu. Eyne tekün yudrikkel mevtü. Eyne tekün. Yani mekanen ma. Nerede olursan. Nerede intuce in evet intucet mevcut olursan. Nerede olursan ol yudrik idrak eder. Yani yasıl, ulaşır. Ke sana el mevtü ölüm sana ulaşır. Nerede olursan ol ölüm seni gelir bulur. Tamam.
Tamam.
Hı.
Bizim burada aradığımız eynedir. Amildir. Amili lafz-ı semainin fiili iki fiili müzari cezmedenler kısmından olup tekün fiili müzaresini cezmetti, aldı fiili şart. Yudrik fiili müzaresini cezmetti, aldı cezayı şart.
Evet. Vel aşiratü onuncusu meta. Meta-i şartiye. Tamam mı? Nahu. Meta tahsud tehlik. Meta tahsud. Ne zaman haset edersen. Yani ne zaman? Her nerede? Ne zaman? Tamam mı?
Hı hı.
Mekan manasına da geliyor, zaman manasına da geliyor. Meta tahsud. Her ne zaman, her nerede haset edersen, kıskançlık yaparsan tehlik ne olursun? Helak olursun. Tamam. Yani zamanen ma. Zamanen ma. Ne zaman ki in tahsud li ahike el mümin, mümin kardeşine haset edersen, tamam mı? O zaman tehlik. Helak olursun. Yok olur gidersin. Anladın? Evet, Peygamberimiz çünkü buyurmuş İyyâkum vel haset. Aman ha, hasetten sakının. Fe innel hasede, çünkü haset ne yapar? Ye'külül hasenati. Haseneleri yer. Kema te'külü yediği gibi el hatabe odunu ennaru ateş. Ateşin odunu yediği gibi haset de ne yapar? O haseneleri, iyilikleri yer bitirir. Evet.
Bizim burada aradığımız metadır. Amildir. Amil lafz-ı semainin iki fiili müzari cezmedenler kısmından olup e, tahsud fiil müzaresini cezmetti, aldı fiili şart. Tehlik fiili müzaresini cezmetti, aldı cezayı şart.
Evet. Vel hadiyete aşarate. On birincisi nedir? Enna, ennadır. Tamam. Enna. Her nerede? Zarf-ı mekan için mevdudur bu da. Mevduatun li zarfil mekani. Mekan zarfı için. Nahvu. Enna tuznib ya'lemkellahu teala. Terkibindeki enna. Enna tuznib. Her nerede günah işlersen işle. Nerede günah işlersen ya'lem bilir. Tamam, hangi mekanda sen günah işlersen. Nerede olursan ol. Nerede günah işlersen işle. Ya'lem bilir keseni kim? Allahu Teala, Allahu Teala seni bilir. O işlediğin günahı da seni de bilir Cenab-ı Hak.
Bizim burada aradığımız ennadır. Amildir. Amili lafz-ı semainin iki fiili müzari cezmedenler kısmından olup tüznib fiili müzaresini cezmetti, aldı fiili şart. Ya'lem fiili müzaresini cezmetti, aldı cezayı şart.
Evet. Ve saniyete aşarate, on ikincisi aşrete aşarete. Fethiyle de olur, sükunle de olur. Ve saniyete aşrete ve saniyete aşarate. On ikincisi, on ikinci kelime eyyuh, eyyuh kelimesidir. Eyyuh. Yani şeddesiyle eyyuh.
Hangi manasına geliyor. Hangisi ki? Nahu. Eyyü alimin, hangi alim? Hangi alim olursa olsun. Eyyü alimin, hangi alim ki eyyünün muzaf ileyhi o. Eyyü alimin yetekebber cezmile fi'lü şart. Tamam mı? Hangi alim ki yetekebber kibreder. Yani yuzhiril kibir. Kibrini izhar eder. Kibir. Allah'a karşı veya diğer mahlukata karşı büyüklük gösterirse, tekebbür eder, böbürlenirse yubghilhullahu teala. Tamam. Yubghil buğz eder. Rahmetinden uzaklaştırır. Kimi? Hü, o alimi. Kim? Allahu Allahu Teala li kibrihi, yani o kibrinden dolayı o mütekebbir alimi Allah rahmetinden ne yapar? Uzaklaştırır. Evet.
Bizim burada aradığımız eyyüdür, amildir. Amili lafz-ı semainin iki fiili müzari cezmedenler kısmından olup yetekebber fiili müzarisini cezmetti, aldığı fiili şart. Yubghiz fiili müzarisini cezmetti, aldığı cezayı şart.
Ve salisete aşrate ve salisete aşarate. On üçüncüsü nedir? Haythuma haythuma. Bu da mekan zarfı için vad edilmiş. Nahvu. Haythuma tef'al yukteb fi'luke terkibindeki haythuma. Haythuma tef'al. Her nerede bir şey yaparsan yap. Ne yaparsan, nerede yaparsan yap. Mekanen ma in tef'al şey'en minel hayri evi'ş şerri. Hayırdan veya şerden her neredeki bir şey, her nerede işlersen yüktebe yazılır. Ne yazılır? Fi'lüke, senin fi'lin yazılır. Evet.
Bizim burada aradığımız haythumadır, amildir. Amili lafz-ı semainin iki fiili müzari cezmedenler kısmından olup tef'al fiili müzarisini cezmetti, aldı fiili şart. Yükteb fiili müzarisini cezmetti, aldı cezayı şart.
Evet. Ve rabi'ate aşarate. On dördünü izma izma. Tamam mı? İzma. Bunun harfleri daha az olduğu için izamanın önüne almış. Yani. İzma, izama. Bunlar zarfı zaman. Evet. İzma-i şartiye, izama-i şartiye. Nah. İzma tetüb tukbel tevbetüke. İzma tetüb. Her ne zaman tevbe edersen tukbel kabul olunur. Yani her ne zaman ki sen tövbe eder, günahından dönersen tukbel kabul olunur. Tevbetüke senin o günahından dönmen, tevben kabul eder. Çünkü لِأَنَّ اللّٰهَ Teala tevvabun rahimun. Cenab-ı Allah tevbeleri kabul eden, rahmet edendir. Evet.
Bizim burada aradığımız izmadır. Amildir. Amili lafz-ı semainin iki fiili müzari cezmedenler kısmından olup tetüb fiili müzarisini cezmetti, aldı fiili şart. Tukbel fiili müzarisini cezmetti, aldı cezayı şart.
Evet. Vel hamisete aşarate on beşinci fiil muzari cezmeden izâ ma, izâ ma lafzıdır. Tamam. İzâ ma, izâ ma. Peki. Ma ile beraber olduğunda cezmediyor. Nahvu. İzâ ma ta'mel bi'ilmike tekün hayran nâsi terkibinde vak olan izâ ma. İzâ ma ta'mel her ne zaman ki amel edersen neyle bi'ilmike ilminle amel edersen her ne zaman ilminle amil olursan tekün olursun hayran nasi insanların en hayırlısı olursun. İnsanın en faziletlisi olursun. Evet.
Bizim burada aradığımız idamadır. Amildir. Amili lafz-ı semainin iki fiili müzari cezmedenler kısmından olup ta'mel fiili müzarisini cezmetti, aldı fiili şart. Tekün fiili müzarisini cezmetti, aldı fi, cezayı şart.
Ve hâzihil ihda aşarete şu on bir tanesi in, mehma, ma, men, eyne, mete, enna, eyyü, haythuma heh, bunlar teczimu cezmediyor.
Eyna, meta, enne, eyyü, haythuma, izma, izama.
Neyi cezmediyor? Fi'leyni iki fi'li mudari cezmediyor. Tamam mı? Fi'leyni iki fiili cezmediyor. Öyle iki fiil ki müsemmeyeyni isimlendirilmiş olan iki fiil. Ne diye isimlendirilmiş? Şartan şart diye ve cezaen ceza diye isimlendirilen iki fiili ne yapıyor? İki fiili mudari bunlar cezmediyor. Tamam.
Evet.
Bitti. Amili lafz-ı semain efradı kırk dokuz, nevileri beş.
Semai kırk dokuz olup beştir.
Birinci nevi harfi cerler.
Harfi cerler.
Değil mi?
Evet.
İkinci nevi ismini nasb haberin.
İsminin nasb, haberini ref edenler.
Üçüncü nevi ismini ref haberin.
İsmini ref, haberini nasb edenler. Üçün nasb edenler.
Dördüncüsü fiil muzari. Beşincisi fiil muzari.
Fiil-i müzari cezmedenler.
Evet, bunları gördük. Bir de bunun başka taksimi var.
Evet. Evet.
İsimde amil, fiilde amil diye.
Fiilde amil.
İsimde amil otuz tanedir.
otuz tanedir. Evet.
Fiilde amil on dokuz.
on dokuz tane.
Toplam kırk dokuz olur bak.
kırk dokuz.
otuz tane isimde amilin. Bir isimde amil olanı var.
yirmi tane harfi cerler.
Harfi cerler.
Evet.
İki isimde amil olan
Onlar da on tanedir. Ee, iki kısma ayrılır.
evet on tanedir. İki kısma ayrılır.
sekiz tanesi ismini nasb haberini ref edenler.
Sekiz tanesi
İki tane leyte lale illa la.
inne, enne, kâne, lakine, leyte, lale, illa, la. İki tanesi
İki tanesi de ismini ref haberini nasb edenler. O da leyse'ye benzeyen maveladır.
leyse'ye benzeyen. Evet. Fiilde amil kaç tane dedik?
Fiilde amilde on dokuz tane dedik.
on dokuz tanedir.
Bir fiilde amil kaç tane?
Bir fiilde amil sekiz tane.
Sekiz tane. Kaç?
Dört tanesi fiil-i müzari nasbedenler, dört tane şey izen, dört tanesi de fiil-i müzari, bir fiil-i müzari cezmedenler.
En, len, key, iden, lem, lemma, emir lamı, nehil.
Lamma, emir lamın nehilası sekiz tane.
Evet. On bir tanesi de hı.
İki fiilde amil. Onlar da in, mehma, ma, men, eyna, mete, en, eyne, mete, eyne, mete, eyyu, haythuma, izma, izama.
Eyna değil. Eyne. Heh. Bir daha. İn, in, mehma, ma, men, eyne, meta, enna, eyyü, haytuma, izma, idama.
Ma, mehma, ma, men, eyne, mete, enne, eyyu, haythuma, izma, izama.
Bu on bir tanesi. Bunlara kelime-i mücazat deniyor.
Evet.
Cezmedici kelime.
Cezmet.
Şar, cezmediyor, şart alıyor, cezmediyor, ceza.
Ceza.
Şart fiili, ceza fiili. Tamam.
Evet.
Evet. Velhamdülillahi Rabbil alemin.